FF Valorant 5. ne zaman? Çok yıldız oyuncularla görüşüyoruz. Yani ülkenin en iyi oyuncularıyla görüşüyoruz. O süreçler biraz zor oluyor. Oyuncunun denenmesi lazım. Oyuncunun mental olarak hazır olması lazım. Kulübünün oyuncuyu bize vermeye hazır olması lazım. Aradaki bonservis ücretinin uygun olması lazım. Yani bazı oyuncuların bonservisleri arkadaşlar 20-25 bin euro mesela. Yani 350-400 bin lira verebilirsen ancak 5. oyuncuyu kulübüne katabiliyorsun. Öyle düşün. O kadar pahalı ve zor bir şey Valorant. İyi takım olması. Yani son Türkiye şampiyonu takım olarak söylüyorum. VCT'deki. Dolayısıyla görüşmeler oluyor. Oyuncunun takımı çok arzuluyor, istiyor olması lazım. Hepsi okey olsa bile oyuncunun oynadığı ajanın rolünün bizim takımdaki eksik ajana uyuyor olması lazım. Uyusa bile oyun tarzının agresif mi oynuyor, pasif mi? Onların hepsinin uygun olması lazım. O yüzden deneniyor arkadaşlar. 5. oyuncu yakın zamanda duyurulacak arkadaşlar.